Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz tabii ki de. Ben bugün e, bir yere gideceğim. Onu size çekeceğim. Ama gideceğim yer sürpriz. Şimdi e, Şimdi az bir işim var, onu halledeyim. Hazır video çekiyorken gidecek. Şimdi ben de odasını karıştıracağım. Evet arkadaşlar, işim bitti. Neyse şimdi gidelim. Evet arkadaşlar, bu video, bugünkü videonun konusu Minaya kışkırtma. Evet, yanlış duymadınız. Minaya kışkırtma. Şimdi Mina'nın odasını dağıtacağım. Ama çok kızacak. Şöyle dağıtacağım. Bunları böyle yapacağım. Bunu böyle, ışık açık kalsın. Bu böyle, sonra bunları böyle atıyorum. Bu böyle, bu böyle. Şunu böyle böyle böyle. Ha, şunları da atayım. Aa dur, telefon önemli. Şunu şuraya. Bunu buraya, bunu. Bu da buraya falan. Bu kıyafetleri her bir yerde. Evet, tamamdır. Mina şimdi gelecek. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi odama gidiyorum. E, odamın hali ne? Kim yaptı bunu? Hayır. Odam. Hmm. Kesin bu abimin işi. <sighs> Bunu bir videoda intikamımı alacağım. Şimdi düzeltmem gerek. Of abi ya.
Of, telefonum nerede? Ha? Allah'ım iyi ki ona bir şey olmamış. Ya bu kutunun... Ya abi bunun öcünü çok fena alacağım senden. Ha. Bir tane daha vardı kıyafetim ha. Of. Of ya. Of. Abimi mahvedeceğim. Paraları bile dağıtmış ya. Gıcık. Hı. Of ya. Of. Bari komodini ellemeseydin. Abim uyumuş şakası yaptı demek ha. Ben şimdi onu ne yapacağım? Uf. Ya koyulmuyor işte abi ya. Of. Maalesef böyle yapacağım. Ne güzel yapmıştım. Şu sehpayı buraya alayım, daha iyi yaparım. Of abi ya, olmuyor. Of. Ya abi. Ya koyulmuyor işte. Daha geniş bir sehpa alacağım. Bekleyin arkadaşlar. Daha geniş bir sehpa alacağım. Daha geniş de yok ki. Abi seni mahvedeceğim, mahvedeceğim. <laughs> Ya yine olmuyor. Hı, oldu. Kameramı da şuraya koyayım. Abi ben bunun öcünü almazsam benim adım Mina değil. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abime kışkırtma videosunu izlemeyi de unutmayın. Bay bay.